Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız 209'dan devam edeceğiz. Evet, tangram, taş, tahta veya plastik yapılan ve 7 adet geometrik parçadan oluşan bir zeka oyunudur. Bu parçalar ile insan, hayvan ve nesne gibi farklı figürler oluşturabilir. Bunlardan bahsetmiş. Evet, sorulara geçelim. Yanda verilen tangramda hangi geometrik şekiller kullanılmış diye söylüyor. Sevgili öğrencim, baktığımız zaman üçgenleri görüyorsunuz. Önce onu yazalım. Evet, üçgenimiz var. Daha sonra şurada bakın bir tane kare görüyorsunuz. Evet, karemizi yazalım. Şurada bakın paralel kenar var. Evet, paralel kenar, onu yazalım. Yandaki resimlerde şöyle bakıyorum, farklı bir şey yok. Sadece üçgen, kare görüyorum. Bakın şunlar dikdörtgen mi diye bakıyorum. Dikdörtgen de kullanılmış sevgilerim. Üçgenimiz var, paralel kenarımız var ve karemiz var. Sizce birden fazla geometrik şekil bir araya gelerek farklı geometrik şekiller oluşturabilir mi? Evet, oluşturulabilir tabii ki de, değil mi? Oluşturulabilir diye yazalım. Örneğin mesela ne yapıyoruz sevgilerim? İki tane üçgen bir araya geliyor. Mesela kare oluşturabiliyor, değil mi? Şöyle düşünün. Kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Şöyle bakın, iki parça halinde baktığımızda iki tane üçgenden ne oldu? Mesela dikdörtgen oluşturulmuş oldu. Bu örneği yazabilirsiniz. Tangram oluşturan geometrik şekillerin özellikleri hakkında tartışınız diye söylemiş. Yani şöyle üçgenden bahsedebilirsiniz. Kareden, bir de paralel kenardan bahsettik. Özellikle de mesela 3 tane kenar, 3 tane açısı var diyebilirsiniz. 4 tane kenar, 4 tane açısı var. Açıları dik diye söyleyebilirsiniz. Paralel kenarında karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel diye söyleyebilirsiniz tartışma noktasında. Devam edelim hemen. Etkinliklerimiz var. Evet, çokgen olanları belirleyerek koyunuz diye söylemiş. Evet, bakın bu sevgili öğrencilerim kesişmeyen kenarları olduğu için ve açıkta bir kenar olmadığı için çokgendir. Bakın bu da aynı şekilde çokgendir. Yani bu bakın şurası düz olmadığı için sevgili öğrencilerim şurası çokgen değildir. Burada da açıklık olduğu için çokgen değil. Bunların da ikisi bakın sevgili öğrencilerim çokgendir diye söylersiniz. Şimdi çokgenin özelliği olarak hani bunlar niye değil diye sorarsanız, yani en az 3 tane bakın doğru parçası olacak sevgili öğrencilerim ve birbirini kesmeyecek şekilde olacak. Ayrıca bütün uçları birleşince de bir açı oluşturacak. Yani şurada bakın açı oluşmuyor. Açı oluşması lazım. Yani bunların olmama sebepleri açıkta kalması ve açı oluşturmaması diye de ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, burası da bu şekilde devam edelim. Evet. Yani burada örnek verilmiş. Evet, şurası var sevgili öğrencilerim. Boşluklara temel elemanların özelliklerini istiyor. Şimdi KLM üçgeni şöyle yapalım. Hatta şuraya yapalım. Şöyle yapalım. K. Hatta şuradan başlayalım.
K, L, M olsun. Kenarları ne var? KL var. KL'miz var. LM'miz var. LM'miz var. Daha sonra MK yazabilirsiniz. M, K'yı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Köşelerimiz K var, L ve M var. K köşesi, M köşesi ve L köşesi var. Köşegen bakın buradan buraya çizilemez. Kendi kenarın üzerine çizilemediği için köşegeni yok diye yazıyor. İç açıları K, L, M. K açısı, L açısı ve M açısı diye yazarsınız. Şimdi A, B, C, D, E beşgeni. Şöyle yapalım. 3, 4 ve 5. A, B, C, D ve E diye söylemiş. Yine kenarlarımız aynı. Bakın A, B. Evet. Daha sonra B, C. Daha sonra C, D. Daha sonra D, E. Son olarak da E, A diye yazarsınız. Lütfen kenarlarını kapatın. Sığmadığı için kapatamadım. Evet. Daha sonra köşelerimiz yine aynı şekilde A, B, C, D, E. Bakın A, B, C, D, E şeklinde. Köşegenler bakın A'dan D'ye, A'dan C'ye çizilebilir. A, D, A, C ne yapılabilir? Çizilebilir sevgili öğrencilerim. Başka ne çizebilir? B'den alırsak B'den de D'ye, E'ye çizebilir. B, D, B, E diye. B, D, B, E diye çizilebilir. Başka sevgili öğrencilerim yok. Yani kaç tane oldu? 4 tane oldu. A, C. Bir de şurada E'den C'ye unuttum. Şöyle bir de E'den C'ye çizebiliriz değil mi? E'den C'ye çizebiliriz sevgili. Tekrar ediyorum. A'dan C'ye, A'dan D'ye, B'den D'ye, B'den E'ye, bir de E'den C'ye kapattık. Bir yıldız şekli ne oldu? Ortaya çıkmış oldu. Bunları da lütfen hepsini şöyle kapatmaya çalışalım. Sığmadığı için ben her seferinde şey yapmıyorum. Bunların hepsinin kapanması lazım sevgili öğrencilerim. Başka iç açıları dediğimizde yine aynı A, B, C, D, E var. A açısı, B açısı, C açısı, D açısı ve E açısı diye söylersiniz. A, B, C, D dörtgeni demiş. Şöyle yapalım. Evet. A, B, C, D. Kenarlarımız yine her zamanki gibi. Bakın A, B. Şöyle kapatalım. B'den C'ye B, C var. Evet. C, D var. Bakın kapatınca zor oluyor diye kapatmak istemiyorum. C, D var. Bir de D, A var sevgilim. Şöyle D, A diye yazarsınız. Köşelerimiz yine A, B, C, D köşeler şunlar değil mi? A, B, C, D yazarsınız. Köşegenimiz bakın A'dan C'ye yazabiliriz. A, C köşegenimiz. Başka ne yapalım? Bakın A'dan C'ye, bir de B'den D'ye yazabiliriz değil mi? B'den D'ye köşegeni yapabiliriz. İç açılarımızda A, B, C, D şeklinde. A, B, C, D. Bunların hepsinin açılarını şu şekilde ne yapar? Gösterirsiniz.
PRST altıgen şöyle yapalım. Şurası daha geniş. 1, 2, 3, 4, 5 şöyle altıgen. İsimleri neymiş? P, R, S, T, V, bir de Y'miz varmış sevgili öğrencilerim şöyle. Yine kenarları soruyor bize. Nasıl yapacağız? Şu P'den başlarsak PR yazacağız. Daha sonra RS yazacağız. ST bakın sırayla dönüyorum. ST, T, V. Evet, T, V yazacağız. Bir de V, Y yazacağız. Son olarak da Y'den P'ye yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş olacak. Bunların hepsini lütfen bu şekilde kenarları kapatalım. Ben yapınca okunmuyor çünkü. Daha sonra yazı kötü oluyor. Evet, köşelerimiz yine her noktanın bir köşesi var değil mi? P köşesi, R, S, T, V, Y şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ne var? Köşemiz olacak. Köşegenleri şuradan başladım bakın. P demiş. P'den başlayalım. Şöyle kırmızıyla yapalım. Şimdi P'den S'ye yanındaki komşusuna gidemeyeceği için önce P, S olur. P'den tekrar T'ye gider. P, T olur. P'den de V'ye gider. P, V olur. Daha sonra R'ye gelelim. R'den ne yaparız? Bakın T'ye gideriz komşusu olmayan. R, T. R'den tekrar ne yaparız? V'ye gidebiliriz. Bakın. R, V. R'den bir de ne yaparız? Y'ye gideriz. R, Y. Evet. Sonra S'ye geldiğimizde S'den V'ye gideriz şöyle. S, V. S'den de tekrar Y'ye gidebiliriz. S, Y olur. Yani şimdi T'ye geldiğimizde T'den de bakın ne yaparız? Diğerleri geldi zaten. T'den Y'ye gelebiliriz. T, Y'ye geliriz. Bakın V'den hepsine zaten gidilmiş oldu. Y'den de ne oldu? Hepsine gidilmiş oldu sevgili öğrencilerim. Bunları da yine ne yaparsınız? Şöyle kapatırsanız çok güzel olmuş olur. Hepsini tek tek kapatın lütfen. Yine iç açılarımız her köşenin kendi açısı var. Yani P, R, S, T, V, Y. Bunların hepsinde açı işareti üzerlerine koyarsanız harika olmuş olur. Gelelim 2'ye. Çokgen, yukarıdakileri dolduracağız. Çokgenleri oluşturan doğru parçalarını bizler ne diye söylüyoruz? Kenar diye söylüyoruz. Mesela şöyle düşünün. A, B, C. Bu çokgenleri oluşturan A, B kenar, B, C kenar, A, C kenar. En az 3 doğru parçasının birbirini kesmeyecek ve aralarında açı oluşturacak şekilde uç uca birleştirmesiyle oluşan kapalı geometrik şekle bizler çokgen diye söylüyoruz. Çokgenlerde ardışık olmayan iki <clears throat> köşe. Nasıl bakın? Ardışıkken B'den C'ye bakın bunlar kenar. Ama buradan komşusu değil, ardışık değil de karşıya giden bunlara ne diye söylüyorduk? Köşegen diye söylüyoruz değil mi? Evet, köşegen diye. Çokgenleri oluşturan doğru parçaların birleştikleri noktalara da, bakın şu noktalara da ne diye söylüyoruz? Köşe diye söylüyoruz. Devam.
Evet, burada pekiştirelim etkinliklerimiz var. Kenar köşe, evet bakın kaç gen sevgili öğrencilerim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenar varsa 6 tane de bakın sevgili öğrencilerim köşe vardır. 6 tane de iç açısı vardır. Kenar sayısıyla köşe ve iç açı sayısı aynıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gense 8 köşe 8 açı vardır. Sevgili öğrencilerim bakın her bir köşe, her köşe kendi içinde zaten açıdır. Evet, 1, 2, 3, 4. 4 tane kenar varsa 4 tane köşe, 4 tane de iç açımız vardır. Yanda çizilen renkli doğru parçaların hangisi çokgenin köşegeni değildir? Bakın köşeden gelmiyor zaten. Bakın burası köşe değil. Burası köşe ama burası köşe değil. Onun için şöyle yapalım. B, D köşegen değildir diye ne yapalım? Söyleyelim sevgili öğrenciler. Yani şöyle mesela hangisinden başlayacaksak mesela A, F, E, D, C, Ç, C, A çokgenin köşegeni değildir diye de söyleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Diğerleri köşeden komşu olmayan diğer köşeye, köşeden komşu olmayan diğer köşeye, köşeden komşu olmayan diğer köşeye gitmiş. Sadece B'de ne yapmış? Köşeden gelmediği için köşegen değil. Evet, aşağıdaki soruları yine cevaplıyoruz. Köşegeni olmayan çokgen hangisidir? Hangisinin yok? Üçgeni değil mi? Üçgenimizin bakın şöyle yaptığımızda hepsi komşu olduğu için gideceği bir köşegeni yok. 5 kenarı olan bir çokgenin kaç tane köşesi vardı? Az önce yaptığımız gibi 5 tane neydi? Köşesi, 5 tane açısı vardı. Bir şeklin çokgen olabilmesi için en az kaç tane sevgili öğrencilerim? 3 tane kenar olması lazım. Bir şeklin çokgen olma şartı nedir? Yazalım. En az 3 tane doğru parçası veya kenar yazabilirsin. Doğru parçası olacak. Daha sonra birbirlerini kesmeyecek bunlar. Evet, birbirlerini evet ne yapmayacak? Kesmeyecek kenarlar. Bunu yazabiliriz. Yani uçlar birleşince kenarlar yazabilirsiniz. Yani uçtan kastımız kenarlar birleşip açı oluşturacak. Bunu yazabilirsiniz. Kenarlar birleşip açı oluşturacak. Yani bir de boşlukta kalmayacak değil mi? Boşluk olmayacak. Yani mesela şöyle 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 yap şöyle şurada boşluk olmayacak. Birleşip burada açı oluşturacak sevgili öğrencilerim. Yani yani şu birleşip açı oluşturacak parantez içinde aslında. Bu bunun açıklaması sevgili öğrencilerim. Boşluk kaldığı zaman açı oluşmaz. Evet, yandaki kağıt kesilmiş ikiye. Daha sonra tekrar kesilmiş, hangi şekil oluşur diye söylüyor. Kalan kağıt tekrar açıldığında. Şimdi şu şekli tamamladığımızı düşünüyorum sevgili öğrencilerim. Şöyle kenarları şöyle tamamlayalım. Yani şu. Bak bunu açtığımız zaman şunun şöyle bir devamı olacak. Şu aşağıda inenin bakın açıldığında yine şöyle olacak. Şu aşağıda inenin karşılığı şöyle olacak. Şu yarımında şuradan itibaren şöyle devam olacak. O zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 gen ne olmuş olacak? Ortaya çıkmış olacak sevgili öğrenciler.
Yandaki çokgen belirtilen yerlerden kesildiğinde oluşan çokgenler renklendirilmiş. Yeşil çokgenin kenar sayısı 1, 2, 3. Kırmızı çokgen, pardon bir de şurada var 4. 4, 1, 2, 3. Şurası var 4. Evet. Yeşile 4 yapalım. Evet. Kırmızı çokgen 1, 2, bir de burada var 3 olacak. Şöyle içine 3 yazalım. Evet. Mavi çokgen 1, 2, 3, 4, 5 olmuş olacak. Ona da 5 diye söylemişiz. Şurası ne olur diye söylüyor. Üçgeni kaç bulmuştuk? 4 bulmuştuk. Artı karemizi 3 bulduk. Çarpı yıldızımızı da 5 bulduk. 3 kere 5 15. 4 artı 15'ten de burayı 19 olarak buluruz sevgili öğrenciler. Evet, buraları geçiyoruz ve sayfa, evet, burada kaç? 217'de devam ediyoruz. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde numaralandırılmış kutulardaki üçgenleri inceleyiniz. Her bir üçgen çeşidinin uygun kutu numaralarını örnekteki gibi yazacakmışız. Dar açılı eşkenar üçgen. Bakın kenarların hepsi eşit olan üçgen nerede var sevgili öğrenciler baktığımız zaman? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bakın tam ortadan gelmiş. Evet. Kenarlara şöyle baktığımızda hepsi birbirine eşit olan 4 numaramız var sevgili. Bütün kenarlar birbirine eşit. Zaten eşkenar olunca dar açılı bakın 60'ar derece olacağı için sevgili öğrencilerim. Bunlar ne olmuş oldu? O zaman 4 numara dar açılı eşkenar olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Dar açılı ikiz kenar. Bakın şöyle yine buradan olduğunda kenarları bakın biraz dar olmuş. Yani şunlar birbirine eşit olmuş. Ne olmuş? İkiz kenar olmuş ve dar açılı olmuş sevgili öğrencilerim. Şöyle baktığımızda geniş açı yok. O zaman ne yapacağız? 3 numarayı buraya yazacağız. Bunu zaten yazmış. Evet, 1 ve 6'yı zaten kullanmış. Bunları işaretleyelim. Dik açılı ikizkenar üçgen. Evet, açıları dik olan bakın şurada şöyle baktığımda dik ve iki kenar birbirine eşit olduğu için bu hangisidir? Buraya da 2 numara diye yazarız. Başka var mı? Evet, 8 numara da var. Bakın dik ve şu iki kenar birbirine eşit. 8 numarayı da yazıyoruz. Dik açılı çeşit kenar üçgen. Evet, bakın şöyle açısı dik ve bakın kısa, uzun, en uzun şeklinde. Bakın burası da 5 numara. Dik açılı ve çeşit bütün kenarları birbirinden farklı. Geniş açılı ikizkenar üçgen diye söylemiş. Bakıyorum. Şöyle 1'e 3, bakın 1'e 3. Şu kenarlar şu kenara eşit ve geniş açısı var. O zaman geniş açılı ve ikizkenar üçgen 7 numara olmuş oluyor. Geniş açılı çeşitkenar üçgende sevgili öğrencilerim 9 numara kalmış oldu. Evet, bakın geniş bir açımız var ve her kenar birbirinden farklı sevgili öğrenciler.
Evet, izometrik kağıt üzerinde verilen üçgenleri kenarlarına göre sınıflandırarak noktalı yerlere uygun ifadeleri yazın diye söylemiş. Bakın bunun zaten 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5, 5, 5. O zaman bakın dar açılı eşkenar üçgen buraya bu şekilde yazalım. Evet, bu bakın dik olduğunu görüyorsunuz ve kısa kenarları da her birbirinden farklı olduğu için buna ne yapalım? Evet, dik açılı her bir kenarda farklı olduğu için çeşit kenar. Dik açılı çeşit kenar üçgen diye yazarım. Burada baktığımız zaman yine dar açılı bütün kenarlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bunun da bütün kenarları eşitmiş. O zaman zaten 60 derece olur. Değil mi? 60, 180 olması için 60 derece 90'dan küçük olduğu için dar açılı. Yine dar açılı eş kenar diye yazarız. Buraya geldiğimizde sevgili öğrencilerim yazacağız. İki kenar bakın şöyle birbirine eşit. Tam orta noktada bakın. Şöyle yani hizalamasını şöyle baktığınızda mesafelere bakın şöyle sevgili öğrencilerim. Yani 1,5'a 1,5 gibi şu kenarlar birbirine eşit. Tam ortadan gitmiş, ayrılmış. Yani şu iki kenar birbirine eşit ve açılar dar. O zaman dar açılı ikiz kenar üçgen diye söyleriz. Yani doğru yanlış etkinliğimiz var. Eşkenar üçgende bir açı geniş açı olabilir mi? Olamaz değil mi? Çünkü 60, 60, 60 bu yanlış. Evet. Dik açılı üçgenlerde bir açı dik, diğer açılar dar açı olur. Evet, doğrudur. Şöyle düşünün mesela. Şurası 90 derece. Buralarda diyelim ki 40 olur. Burası mesela 50 derece olur. Evet. Eşkenar üçgenlerin tüm kenar uzunlukları tabii ki de birbirine eşittir. Yoksa eşkenar olmaz. Geniş açılı bir üçgen ikizkenar ve çeşitkenarda ne yapabilir? Olabilir mi? Evet, olabilir. Yani şöyle mesela düşünelim. Şöyle açalım. Evet. Şurayı geniş yaparız mesela sevgili öğrencilerim. 100 derece olsun. 80'e ne kaldı mesela? 40. 40 derece mesela yapabilirsin. Bakın ne oldu? İkizkenar yaptım sevgili öğrencilerim. Mesela birini şöyle yapabiliriz. 110 derece yaparsınız sevgili öğrencilerim. Birini daha küçültür, birini daha genişletirsiniz. Çeşitkenar üçgende yapabilirsiniz. Dik açılı bir üçgen eşkenar üçgen olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü bir açısı sevgili öğrencilerim 90 oldu mu diğerleri artık olamaz. Birbirine eşit olamaz. Mümkün değil. Bu da yanlıştır. Çünkü 90 derece kalıyor. Bunu da ikiye böldüğümüzde 90 dereceden küçük iki açı olacak. Eşkenar olması için bütün açıların birbirine eşit olması lazımdı. Çeşitkenar üçgenlerin kenar uzunlukları birbirinden farklıdır. Tabii ki onun için zaten çeşit çeşit kenar var gibi düşünelim.
Yandaki kareli kağıtta verilen şekilde açılarına ve kenarlarına göre oluşan üçgen çeşitlerinin isimlerini yazın diye söylemiş. Şimdi şuradan bakalım sevgili öğrencilerim. Şuna odaklanalım önce. E, B, D üçgenimiz sevgili öğrencilerim. Evet, bakın şurası dik olduğu için ve kenarların her birisi farklı olduğu için şöyle yazalım. Dik açılı, çeşit kenar. Şuna bakalım. Evet, bu da dik gördüğünüz gibi. Şöyle kenarlarını tablet kayıyor. Şurası bakın burada da nedir? Dik açılı değil mi? O zaman şöyle yapalım. DCB, DCB üçgeni. Bu da dik açılı. Evet. Dik açılı. Şu iki kenar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Bu ikiz kenar. İkiz kenar üçgen diye yazalım. Sonra şu bak bir tane daha dik var. Şunu yapalım. Şu kırmızı olana. Bu da nedir? E, A, B üçgeni diye yapalım. Üçgen şöyle. Bakın dik olduğu için yine dik açılı. Bütün kenarları birbirinden farklı. O zaman çeşit kenar. Evet. Çeşit kenar üçgen diye yazalım. Ne kaldı? Ortadaki kaldı. Onu da E, D, C, E, D, B. E, D, B üçgeni. Burada bakın diklik falan yok sevgili. Geniş bir açı var gördüğünüz gibi. O zaman geniş açılı, kenarların her biri de farklı olduğu için çeşit kenar üçgen diye yazarız. Evet, açılarına göre üçgenimiz nasıl oluyordu sevgili? Bakın şu şekilde dik olabiliyordu. Sonra ne oluyordu mesela? Dar açılı olabiliyordu veya şöyle geniş açılı üçgen olabiliyordu. O zaman dik üçgen vardı. Dar açılı üçgen vardı. Bir de geniş açılı üçgen vardı diye söylersiniz sevgili öğrencilerim. Evet, dik, dar ve geniş açılı. Kenarlarına göre de bütün kenarlar eşit olduğunda eş kenar oluyordu. İki tanesi eşit olduğunda ikiz kenar oluyordu. Her bir farklı olduğunda da çeşit kenar üçgen olmuş oluyordu sevgili öğrenciler. Evet, devam edelim. 219. Sayfaya geldik. Yanda Umay'ın günün içerisindeki gittiği yerlerin görseli verilmiş. Umay önce evinden kırtasiyeye, evet. Sonra kırtasiyeden ders çalışmak için buradan da, pardon, buradan buraya, buradan da buraya gelmiş. Evet. En son kütüphaneden de evine gösterilen yollardan giderek dönmüş. Evet. Umay bu yolculukta ikizkenar bir üçgen modeli oluşturduğunu söylemiştir. Umay'ın eviyle kırtasiye arası 100 metre. Evet, burası yazılmış.
Kırtasiye ile kütüphane arası. Kırtasiye ile kütüphane arası 90 metre. Evet, kütüphane ile evin arasını alabileceği değerler. Şimdi sevgili öğrencim, ikizkenar arasında ya bu ikisi eşit olur. Burası 100 olur veya kırmızı işaretleyeyim bakın. Şurası ile şurası eşit olur. 90 90 olur veya 90 olur. Yani bu şunu söylüyoruz. Umay'ın evi ile kütüphane arası, yani ev ile kütüphane mesafesi ya 100 olur ya da 90 olur. 90 olursa buraya ikizkenar, 100 olursa evle kırtasiye arası ikizkenar olur. Diğerlerin toplamını, yani 100 ile 90'ı toplayacakmışız. 190'ı bulacakmışız. Yanda verilen geometri tahtasına ABC üçgenini oluşturacak şekilde bir lastik takılmıştır. Lastiği A noktasından numaralandırmış olan hangisine taşınırsa dar açılı üçgenler oluşur. Şimdi bakalım buradan A'dan sevgilerini buraya götürürsek, yani B'den gitmiş olacak değil mi? A'yı taşıdığımızda şöyle bir bakın üçgen oluşmuş olacak. Dar açılı değil mi? Bak şu, çünkü şurası dik. 1'e götürürseniz dik olur sevgili öğrencilerim. Görüyor musunuz? 1 olsaydı dik olurdu. 1'den bu tarafa doğru götürünce bakın ne oldu? 2'ye getirince dar açılı olmuş oldu. 2'yi yazabiliriz. Aynı şekilde farklı kalemle yapayım. Bakın B'den 3'e gittiğin, pardon 3 şurada. Şöyle düşünün bakın yine dar açılı oldu. 3 de dar açı oldu. Silelim şimdi. Evet. Buradan 4'e götürdüğümüz zaman sevgili öğrencilerim, bakın 4'e götürürsek şurası dik oldu. 4 dik oldu. 4 dik oldu. Yani olmadı. Silelim. Tekrar 5'e götürdüğümüzü düşünelim. Bakın buradan da 5'e götürürsek şöyle yaptığımızı düşünün. Bu sefer de burası geniş açılı oldu. O zaman 5'te ne oldu bakın? Geniş açı oldu. Bu da olmadı. O zaman cevabımız sadece 2 ve 3 yazabiliriz. Gül banyo zeminini görseldeki mozaiklerle döşetmiştir. Seçtiği mozaikler eş altıgen ve eş karelerden oluştuğuna göre döşemenin kalan bölümünü oluşturan üçgen mozaiğin açılarına ve kenarlarına göre çeşidini bulunuz diye söylüyor. Oluştuğuna göre döşemenin evet kalan bölümünü oluşturan üçgen mozaiğinin açılarına ve kenarlarına göre çeşitlerini yazın diye söylemiş. Şimdi üçgenler sevgilerim yine aynı şekilde mozaiği devam ettireceğiz. Şimdi bakın şunlar kare olduğuna göre bakın maviyle işaretliyorum. Karenin bu kenarı bakın yine aynı üçgen. Şurası diyelim ki 5 santim olsun. Şu karenin bakın yine aynı kenar, burası da 5 santim olacak. Şu karenin bir kenarı bakın üçgenin her kenarı yandaki karenin bir kenarı olmuş oluyor. Yani şöyle üçgen düşünün. Bakın resimde şöyle şurada bir kare, şurada bir kare, şurada da bir kare var. Yani her kenar şöyle kırmızıyla işaretleyeyim. Şurası da bakın karenin bir kenarı. Şurası da aynı karenin bir kenarı. Burası da karenin bir kenarı. Her bakın şöyle 5, 5, 5, 5 düşünün. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Yani üçgen ne olur sevgili öğrencilerim? Eşkenar üçgen olmuş olur.
Evet, yanda bir arazi tamiratı yapılacak olan elektrik direkleri verilmiş. Direklere üçerli gruplar halinde kablo şeklinde oluşacak şekil. Şimdi nasıl yapalım? A'dan başlayalım. B'ye gelelim. Şöyle A'dan B'ye gelelim. B'den C'ye gelelim. Şöyle bir üçgen oluştu. Bakın ne oldu? Dik bir üçgen oluştu. Kısa kenar, uzun kenar, en uzun kenar. O zaman A, B, C üçgenimiz sevgili öğrencilerim. Dik açılı oldu. Dik açılı ve her kenar farklı olduğu için çeşit kenar olmuş oldu. Silelim bunu. Mesela şöyle bir üçgen olabilir. A'dan B'ye değil, A'dan C'ye, D'ye geldiğini düşünelim şöyle. Mesela bakın bu ne oldu? Yine dar açılı oldu değil mi sevgili öğrencilerim? D'sine bakalım. Şöyle tekrar güzelce çizelim. Burası çok önemli çünkü bize asıl lazım olacak şurası olacak. Buradan gelip C'ye, evet. Bakın şurası tam ortadan şuralardan gitseydi sevgili öğrencilerim dar olacaktı. Şurası bakın bu sefer ne oldu? Geniş açı oldu. Evet, o zaman şöyle yapacağız. A, D, C üçgeni diye yazacağız. Geniş açılı. Geniş açılı. Evet, kenarların her biri de farklı olduğu için çeşit kenar. Bunu da bu şekilde yapacağız. Başka nasıl oluşabilir? Şöyle bakalım. A'dan B'de C'ye çıkarız bu sefer. Şöyle bakın A'dan B'ye, B'den ne yapabiliriz? D'ye gelebiliriz sevgili öğrencilerim. Şöyle bakın tam ortadan geldiği için şu kenarla şu kenar birbirine eşit oldu. O zaman A, D, B veya A, B, D diye yazabilirsiniz. Fark etmez. Bakın iki kenar, şu iki kenar birbirine eşit. Bakın tam ortadan çünkü. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ortadan böldüğü için bu ikiz kenar. O zaman ikiz kenar oldu sevgili öğrencilerim ve açıları dar açı oldu. Veya şöyle yazabiliriz. Dar açılı ikizkenar. Burayla burayı yer değiştirebilirsiniz. Şu şekilde tersten de yazalım. Hatta öyle yazalım daha güzel olsun. Dar açılı ikiz kenar üçgen olmuş oldu. Başka nasıl yapabiliriz? Bir üçgen daha var. Bu sefer A'yı iptal ederiz. Şöyle yaparız bakın. Şöyle geldiğimizi düşünün. Şöyle buradan da şöyle geldiğimizi düşünün sevgili öğrencilerim. Bakın burada da oluşan açı şöyle. Bakın geniş oldu. Şöyle olsaydı zaten dik olurdu. Bakın daha da açılmış, geniş açı olmuş oldu. O zaman B, C, D üçgeni diye söyleyelim. Evet, geniş açılı. Evet, her biri de farklı farklı olduğu için çeşit kenar.
Evet, çeşitkenar. Bunların tabii hepsi üçgen diye söylersin. Bakın tekrar ediyorum. Şurayı görememiş olabilirsiniz. Çünkü görüntü burada çok önemli. Şöyle geldiğini düşünün. Bakın tam şöyle geliyor. Bakın şöyle gelse zaten şurası dik olacak. Dikten daha fazla açıldığı için şurası ne oluyor? Geniş oluyor sevgili öğrencilerim. Buraya geldiğimizde bakın iki tane kenar birbirine eşitse zaten bu çok kolay. İkiz kenar üçgenimiz. Bütün kenarlar eşitse eş kenar üçgenimiz. Her bir bakın 8, 6, 3 farklı farklıysa çeşit kenar üçgen diye söyleriz. Evet, burada da bırakalım sevgili öğrencilerim. Daha sonra devam ederiz inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.